Bediüzzaman Hazretleri'nin ölümünün üzerinden neredeyse elli yıl geçti. Ama bu hem yaşadığı dönemde hem onun vefatından sonra geçen bu elli yılda aslında hizmetinin çok bereketlendiğini düşünüyorum. Şu anda dünyanın hemen her yerinde onun deyimiyle nur talebesi var. Belki benim gibi nur talebesi olmamış ama her zaman bir şekilde nur talebeliğiyle ilişkili olmuş insanlar da bu bereketten yararlanıyorlar, bu feyizden yararlanıyorlar. Benim için Bediüzzaman Hazretleri kendisi olmaktan vazgeçmeden duruş sergileyen nadir insanlardan biri olmak bakımından özellikle önem taşıyor. Bediüzzaman Hazretleri başka mücadele yollarını seçebilirdi. Fakat bunların hiçbirini seçmeyip ama kendi duruşundan, sözünden, tavrından asla taviz de vermeden adeta pasif bir direniş, yani sivil itaatsizlik dediğimiz ve aslında Gandhi ile özdeşleşen akımın Türkiye'deki temsilcisi bana kalırsa. Ve aynı zamanda büyük bir e, muhabbetin, coşkunun, feyzin e, temsilcisi. Yani onun eserlerini okuyup e, bigane kalabilecek, bu eserlerden etkilenmeyecek bir tek kişinin olabileceğini e, tahayyül edemiyorum aslında. Çünkü gerçekten e, ondaki e, kaynak, yani o bu eserleri yazarken ilham aldığı yer belki e, ortak e, menba olduğu için e, bütün Müslümanların bundan çok e, etkilendiğini düşünüyorum.
Bunun, onun dışında Bediüzzaman'ın ikna metodunu kullanmak için son derece çaba sarf etmesi, kendi zamanıyla ilgili problemleri görüp bunlara deva olabilecek, yani din dili içinden ama başka delilleri, başka argümanları da kullanarak, ikna metodunu kullanarak bir e, dil oluşturması, eserlerini bu şekilde meydana getirmesinde çok önemli bir taktik olarak, yani taktik değil de yöntem olarak görüyorum. E, ama tabii bu asla kuru kuruya bir dil değil. E, çok coşkulu bir dil. E, insanların hayat tarzlarıyla e, inançları bütünleştiği zaman ve e, araya herhangi bir ayrılık gayrılık girmediği zaman, yani e, sözümüzün eri olduğumuz zaman aslında öyle bir duruluğa, saflığa ve coşkuya ulaşıyoruz ki gerçekten e, sözler e, tamamen yani kalpten çıkıp kalbe giren sözler haline geliyor. E, Bediüzzaman Hazretleri de benim nazarımda acizane e, böyle bir şahsiyet ve sözleri kalbinden çıkıp kalbimize girmiş. Bu o, ayrıca şu açıdan da bakıyorum. E, modernleşmeyle, işte devrimlerle vesaire Cumhuriyet'in ilk yıllarında geçmişle bağı tamamen kopartılmaya çalışılan e, bir millete e, hem üslubuyla hem kullandığı dille hem e, eski Türkçeyi kullanarak risalelerini telif ettirmesiyle eski ile yeni arasında tam bir e, köprü olmayı başarmış bir e, ekol diye düşünüyorum. E, bunu muhakkak kendisi de düşünmüştür, kendisi de e, bunu bilinçli olarak seçmiştir. E, ama bugünden bakıldığında bunun çok isabetli bir tercih olduğunu düşünüyoruz. Eğer bugün e, yani neredeyse işte e, seksen doksan yıl geçti. Bu e, bu kadar sene sonra, yani bu hareket olmasaydı diye düşündüğümde e, belki bugün e, hiç kimse elli yıl öncesinin Türkçesini anlayamayacaktı. Fakat e, Risale-i Nurlar sayesinde ve onların dimağlarımıza nakşettiği e, kelimelerimiz sayesinde bizler geçmişle, ecdadımızla, o eski günlerle bağımızı tekrar kurabiliyoruz. Sadece kelimeler değil, bu kelimelerin altındaki felsefe, düşünce, iman, E, coşku, neşe ve e, yine e, o günlerin meseleleri vesaire, bunların hepsiyle bir bağ kuruyoruz. Bunların çok önemli miras olduğunu düşünüyorum. Bugün e, bizim için çok değerli şeyler olduğunu düşünüyorum. E, belki e, Said Nursi Hazretleri'nin hatırasına hürmeten yapılabilecek en önemli şeylerden biri onun e, bu Medresetü Zehra'sını hayata geçirmek olabilir. E, bunun için belki herkesin bir şekilde e, el birliğiyle bu fikre katkıda bulunması ve e, onun tahayyül ettiği şekilde, belki onun tahayyülünü de aşan ama e, memnun olacağı şekilde e, düzenlenerek e, Doğu için onun hatırasına hürmeten böyle bir e, medresenin, üniversitenin, neyse bugünkü koşullarda bunun karşılığı hayata geçirilmesinin e, bize düşen önemli bir vazife olduğuna inanıyorum. İnşallah böyle bir konuda ben de elimden gelen katkıyı vermek isterim.